Buradaki sorulara bayılıyorum ben ya.
Sen
Hocam şimdi ben Minecraft'ta oynuyorum. Bir tane domuz var. Karakterim ölecek. Onu kestim yedim, ne olur.
Nihat Hoca ol, e, yapması gerekeni yap bakayım. Şimdi benim yerimde olsan Ahmet ne diyeceksin buradaki ablalara, abilere?
Hello motherfucker.
Tabii canım, öbür türlü kebair günaha gireceksin.
Hiç olmaz. Yani zina yapacağına öyle yapmak daha iyi.
Yok zaten tam zinaya diyor, mecbur kaldı, o zaman yapması farz olur diyor.
Farz oluyor ha.
Farz olur çünkü dayandı kapıya artık.
Yani tüfeği havaya ateş et, adama vuracağını.
Evet, artık o şey yapmayacak.
Nasıl ya?
Tabii o şey haramdan kurtarması lazım.
Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dina iki, iki gün dinozor gördüm.
Şöyle yaklaştır. İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Ah be reis.
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani te- televizyonda
Sizi de izliyorum.
Oo, ofansif değil mi bu biraz? Ama sen çok dino... Sizi de izliyorum.
beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi sizi.
Emin misiniz diyormuş çocuk orada.
Beştir namaz kılmak, oruç tutmak, haca gitmek, zekat vermek.
Beştir.
Beşincisi ne?
Eğer camiye dolar bağışlasam, dolar arttıkça sevabım artar mı?
Bu nasıl bir ekonomik bir problem? Bu nasıl bir üçkağıtçılık, dolandırıcılık ya? iki bin I Q oğlum.
Camiye dolar bağışlasam, dolar arttıkça sevabım artar. Eğer camiye dolar bağışlasam, dolar arttıkça sevabım artar mı?
Allah'ım nereden buldun bu soruyu? kırk yıl.
Yazık kafana.
Minecraft diye bir oyun var. Onda
Aa, o reis geldi. Hazar C N ikinci ayını yenilemiş Prime'la, hoş geldin Hazar. Hoş geldin.
domuz domuz öldürüp etini büyüyorlar.
O Ama bu çocuk masum bak. Bu çocuk masum. Aga bu çocuk tertemiz bir çocuk. Bu çocuk merak etmiş. Hani kork korkmuş çünkü belli ki. Ailesi çok baskıcı bir aile olabilir. Demiş ki ben oynadığım oyunda bir hani domuz yiyorum. Bir şey olur mu? Büyük ihtimal bunun bir abisi falan. La sen domuz mu yiyorsun la oyunda falan yaptıysa buna veya ailesi.
E, onu yemek haram mı?
E sen domuz, domuz avlayacağına
Biliyorsun ya sahibi varsa?
Diyor sahipsiz sahipsiz. Sahibi Allah yani.
Ben senin bahçeden zannettim. Hani
Acun Ilıcalı gibi. Acun Ilıcalı yani. Ay, kaçırdım ağzımdan. Onun kalbinde hissetmesi için ne yapmam gerekiyor? Böyle bir dua var mı İslamiyet'te?
Acun Ilıcalı'nın kalbinde beni hissetmesi için, onun için yaptıklarımı hissetmesi için ne yapmam gerekiyor? <laughs> İslamiyet'te böyle bir dua var mı?
Acun Ilıcalı'nın kalbinde beni hissetmesi için, onun için yaptıklarımda yani hissetmesi için bir dua var mı İslamiyet'te?
Allah Acun'a yardım.
Furkan Kuru ikinci ayını yenilemiş Prime'la. İyi yayınlar demiş. Hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim.
Etsin.
İngilizceden takdirname. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez. He, how are you, ne var you? Sen meleklere...
İyi Ramazanlar.
<laughs> bir, şey, bir şey diyeceğim reis. Niye ya? İngilizce evrensel bir dil değil mi oğlum?
Takdirname. Ne yapacağım İngilizceyi? Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez. He, how are you, ne var you? Sen meleklere...
İyi Ramazanlar.
Salın aga. Salın her şeyi. Başlık. <laughs> Düzelt başlığı. One said ne ya? Bir zamanlar demiş ki. Veya Arapçası la havle falan. <laughs> Giriyormuşum değil mi Arapça? Burada ne göt olurdunuz ama. Ha? Arapça biliyorsam ne göt olurdunuz?
Bir sorun var.
Ama gözlüğün çok yakışmış sana. Evet, buyurun.
<laughs> Reis karizmaya bak.
Annem bana kardeş yapmıyor. Ben kardeş...
Ama bilmiyorsun. Bilip bilmediğimiz sadece bana çok yakınlar bilir. Belki de biliyorum. Çaktırmıyorum yayınlarda. Hadi bakayım.
Ben çok üzülüyorum. Bana yazık değil mi? Anneme de günah değil mi?
Çocukluğumda ben bu bu arada. Çocukluğumda bu benim. Annemlere bas, yaptığım baskı sonucu ben kardeş istiyorum, kardeş istiyorum diye. Sağ olsunlar can suyu yapmışlar. Ee, Mantıksız bir istekmiş, onu fark ettim Cansu büyüdükçe. Yani neden böyle bir şey istemişim ki o zamanlar? İşte yalnızlık demek ki, çocukken bana bir koymuş. Yani bir işe yaradığı yok. Ha işte içeride uyuyor bütün gün. Yani bütün gün uyuyor. Kalkıyor böyle aptal bir suratla bana bakıyor, diyor. Ne yiyeceğiz? Git diyorum yemek yap, beraber yiyelim. Ne yapayım diyor. Diyorum yap yumurta yap. Ben yumurta yemiyorum yalnız. E kardeşim. E ne yapalım? Makarna yap. Domatesli şöyle güzel şöyle bir salçalı falan. Ben makarna domatesli sevmem. E anasının şeyi Cansu, ne yiyeceğiz yani bu evde o zaman? Ne yiyeceğiz kardeşim? Hiçbir şey sevmiyor. Kahvaltı yapalım diyorum. Ben peynir boyoz... Yok neydi? Peynir sevmiyor. Zeytin sevmiyor. İşte ne bileyim bal, bal seviyor gerçi. İşte süt, se süt de seviyor. Çoğu şeyi sevmiyor ama yani genel olarak.
Evet, buyurun.
Annem bana kardeş yapmıyor.
Tamam reis.
Ne malum be evladım?
Değil mi?
Tarafından olduğu ne malum be evladım, onu soruyorum sana.
Ahenk ve nizam içinde yani.
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan
Ayetler var, ayet yani ayetler delil olarak Bey'in dediğine inanma.
yok.
Bak ben İnançsız olma.
Yalap şalap iş.
Cansu açız aç. Açız vallahi. Ben yedim, ona da yemek ayır, ayırdım. Uyanırsa yer.
Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor. Duş. Üstten bir açıyorum diyor. Şar şar. Nerene değdi nerene değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek, engebeli arazi gibi yani.
Hocam evlenmek...
Ya mübarek yani. Elin el diye bir şey var mübarek. O suyu böyle alıyorsun, böyle kullanıyorsun üstünde böyle. İki götün arasına, iki lobun arasına sokuyorsun arkadan böyle bir ok.
Üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp Onun ablasıyla evlenmek nasıl olur acaba?
hallediyorsun yani bir şekilde.
E güzel değil, çirkin olur o. Çirkin olur.
Hocam evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur? <laughs> Güzel değil, çirkin olur.
Şundan dolayı çirkin olur.
Ben e, imam nikahlı biri ile evliyim ama eşi bildiği halde günah işliyor muyum?
Yok, sevap işliyorsun. Yani.
Yazık kafana.
Bunların suratlarında zaten meymenet yok. Surat var, meymenet yok. Nur yok. Zifiri karanlık. Ya Rabbel Alemin ya. Adamla mezar komşusu olsa senin mezar tutuşur be. Senin mezar tutuşur ya.
Hocam oksijen olmayan yerde ateş yanmaz bu arada ama neyse. Şimdi burada işin içine bilim mi sokayım illa? E istiyorsanız deneyelim hocam.
Tabii kardeşim, ben bunları şakadan konuşmuyorum.
Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi.
Yani.
Zorla. Onu ben mi tutmalıyım kendimi?
Yeni evliyken eşim bana orucumu bozdurdu zorlan. Onu ben mi tutmalıyım kendi mi?
Ölmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse
Ya bu bu video, bak bu video mükemmel bir video. Çok doğru bir video. Nextra hortum var mezarda. Hortum, <laughs> hortum yok. Neydi lan o? Neyse aman dur, espri yapacaktım. Ekstra yapamadım, kusura bakma kardeşim. Bu videoyu bak, bilmeyenleriniz varsa mükemmel bir video bu.
cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Bak şimdi.
Aa, aa.
Tabi o ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için
Doğru olan
<laughs> Ama şimdi baktığında öyle. Mantıken yani düşünsene.
de aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Tabi o ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için
doğru olan da zaten ölmüş babanız yaşıyor mu? Vefat
Bilmiyorum hocam. Mezarı açıp kontrol etmedik ama <laughs> yaşamıyor herhalde. <laughs> Abi ikinci öğren donuyor. Var kardeşim, hoş geldin. Bir buçuk. Kendime isim buldum. Caps Lock adam. Biz sana bir isim... Ha biz sana isim bulduk ki. Sen Caps Lock adam falan yok. Senin adın Bit Adam. Bit Adam.
etmiş. Allah rahmet eylesin.
milyonlar. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Millet mi?
Çocukken ben
Ya gençlik anca öp beni, şup beni, yala beni, em beni, kokla beni, domalt beni, nık beni, nettene betteri. Ne olacak böyle? Haram. Haram. Hep de böyle erotik konularda Fox Velox'un gelmesi beni şaibeli. Şaibeli.
e, kardeşimi yanlışlıkla üstüne oturmuş öldürmüşüm.
Eyvah. <gasps> O siktir. Oğlum. Ciddiyse komik değil. Ya ciddiyse de komik ama değilse çok komik. Yani güleyim mi ağlayayım mı?
E, kardeşimi yanlışlıkla üstüne oturmuş öldürmüşüm.
Eyvah.
Hiç haberim yok. Yıllar sonra annem söyledi. E, onun
O zaman kaç
Evet, üç düzine ve iki destenin toplamı kaç yapar?
Hocam üç düzine iki destenin toplamı Hocam dört.
Helal olsun.
Filan.
Hocam benim sorum, hocam ben internette kötü hesapları ekliyorum.
C C C. Ay Yıldız Team. Hoş geldin kardeşim. Ay Yıldız Team'e davet edileceksin. Büyüdüğünde, yaşın tuttuğu zaman daha büyük işlere vesile olabileceksin.
Bu günah.
Ha, hackliyorsun.
Mesela he,
Sen iyi adamsın ya.
bu günah.
De hackliyor yani.
Evet.
Şimdi böyle demeyelim oğlum, bu çocuk kaç yaşında olmuştur? Bu program ne zamandı acaba? Ben kendim bildim bileli Nihat Hatipoğlu bu programı yapıyor. Şimdi bu çocuk beş sene önce çıkmış olsa bu programa, şu an on beş on altı yaşlarında olsa yemin ediyorum yayını elimizden alır. Gülmeyin, komik değil. Kardeşim sana buradan saygılar. Umarım hayırlı işler yapıyorsundur hack- hacker olarak.
Yani siz hackersınız. <laughs> Peki.
Selamünaleyküm hocam. Benim adım Azra Sena. Ee, benim size bir sorum olacaktı. Ee, uzaydaki
Kanal G G. Ben buradan saygılarımı ilettim. G G olmayız bence.
astronotlar nasıl abdest alabilir?
Ha, uzaydaki astronotlar.
Ne olur bu soruyu cevapla Nihat Bey.
Yazık kafana.
Ama ne cevap verdi acaba?
Astronotlar.
Yazık kafana.